Sevgili seyirciler, C H P'li dört yüz on dört Belediye Başkanı Genel Başkanı Özgür Özel'in başkanlığında parti genel merkezinde bir araya geldi bugün. Gündemde kayyum atamaları, konser harcamaları ve S G K borçları vardı. Özel C H P'li belediyelerin milyonluk konser harcamalarını yine görmezden geldi. Belediye başkanlarımızın veremeyeceği hiçbir hesap yok dedi. Kayyumluk olan C H P'li başkanlara da bir kez daha sahip çıktı.
Biz ne teftişten korkarız, ne yaptığımız işten şüphemiz var. Son derece açık, son derece şeffaf. Hem ölçeği açısından hem yapılan iş açısından, verilen hizmet açısından belediye başkanlarımızın veremeyeceği hiçbir hesabın olmadığı ortaya çıktı.
İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinin milyonluk konser harcamalarını görmezden geldi. Yine Atatürk'ün arkasına sığınıp algı operasyonuna girişti.
Yarın her birinize size özel saldırılara niyetlenenlere karşı hep bir arada durduğumuzu göstermek için Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı bütün vatan toprağıdır. O toprağı ve üzerinde yaşayanların haklarını vatanı savunurcasına savunmaya devam edeceğiz.
C H P'li dört yüz on dört Belediye Başkanı Genel Başkan Özgür Özel'in başkanlığında parti genel merkezinde toplandı. Gündemde kayyum atamaları, konser harcamaları ve S G K borçları vardı. Ana muhalefet lideri C H P'li belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na olan borçlarını ödemediğini eğri oturup doğru konuşalım diyerek itiraf etti.
Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ise çoğunda meclis çoğunluğu olmadığı için, borçlanma yetkisini de meclis çoğunlukları vermediği için, millete hizmet edebilmek için bankadan borç dahi alamadıkları için vergiyi ödemek, S G K'yı ödemek yerine onu ileriye bırakarak acil hizmetleri görmeyi tercih ettiler. Eğri oturup doğru konuşalım.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek'i hedef almış, ağır ithamlarda bulunmuştu. Kendisi hakkında açılan hakaret soruşturmasına hiç girmedi. Terör örgütüne üye olmakla suçlanan ve görevden alınan Ahmet Özer'e bir kez daha destek verdi.
Bir aydır, tek sanıkta bir aydır. iki yüz sanığa dört günde iddianame yazdım diye böbürlenen bir savcı tek sanığa bir aydır iddianame yazamıyor. Ahmet Başkanımızın arkasındayız. Ahmet Özer suçsuzdur. Evlatları da, ailesi de, Cumhuriyet Halk Partisi ailesi de Ahmet Özer'le gurur duymaktadır.
Özel'den bir itirafta görevden alınan C H P'li Ovacık Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün gittiği terörist cenazesiyle ilgili geldi.
Bu Mustafa Sarıgül bundan on iki yıl önce zaten A H L C H P'li, sen bir konuş siz götürün dedikleri bir cenazeyi belediyemiz götürdüğü için, C H P'li aileye taziye yaptığı için ve ölenin suçu üzerinden anası babası taziye yapan Komşularının sorumlu tutulduğu bir süreç bundan iki yıl önce akıllarına geldi.